Kedo intihar ediyor. Koşun. Koşun.
Kamera dedi ki çok iğrenç değil mi? Çok kötü değil mi? Ben de aa çok güzelmiş yaptı kamerayı açınca da.
<laughs> Sinir krizi, panik atakları geçirirken yani. Susmuyor kimse. Hello, hello, hello. Artık kendi kendime yetişemez oldum. Kendimden bile hızlı yürüyorum. Gerçekten yoruldum ama ders çalışma vloguna hoş geldiniz. YKS vlogu bu. YKS'ye 6 ay kaldı. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şaka şaka, bu kadar endişelendiğim söylenemez. Ama endişeliyim. <laughs> Başlangıcı asla yapamadığımız YKS vloguna hoş geldiniz. Bir pazar klasiği, mistik bir videoyla başladık yine. Büyükannemgile gidiyoruz. Bu arada hep büyükannemgile gidiyorsun diye sorabilirsiniz. Niye? Çünkü benim boş olduğum günler cumartesi, pazar, o zamanlar vlog çekiyorum ve o zamanlarda da hep oraya gidiyormuşuz gibi bir şey oluyor. Bir susun be. Sinir krizi, panik atakları geçirirken yani. Susmuyor kimse. Onun arabası var. Güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel. Neden her gün bugün odun kesme gününü bulmuş? Arkadaki odun kesme sesleri için üzgünüm. Hoş geldiniz vloga. 1500 kez hoş geldiniz dedim çünkü bir türlü yapamadım. Bence bu YKS vlogu olmaktan çıktı. Normal vlog olsun. Çünkü bayağı farklı şeyler gösterdim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, her şeyi ablama sorduğum için ona soracağım. Bakalım o ne diyecek. Tabii ders çalışacağız. Allah'ın emri o da. Yani bilmiyorum. <laughs> Başta da 1 milyon kez açılış yaptım. Evet, çok sinirlendim çünkü. Ama olsun, ben doğal bir kanalım, oraları kesmeyeceğim. Bir vlogda da doğru düzgün dur be. Evet, bir de az önce yemek yapmaya yardım ettim büyük anneme. Yes! Torun olmak bunu gerektirir. Şey yiyoruz. Tava. Patatesli böyle pırasalı tava. Şefin spesiyeli bu arada. İçinde özel sırlar var. Bunu söyleyemem maalesef. Şefin gizli tarifi.
Her adam yapamaz.
Yapamam.
Mesela ben.
Ben yapan da az yapan.
Ben dağıtırım.
Bir kere dağıtsan, versen bir daha bir daha olmasa.
Yemeğimizi falan yedik. Şimdi de eve dönüyoruz.
Araba geliyor, salla.
Narnia günlüklerine son hızla devam.
Anne araba geliyor, sallama. Dur ama geri gitmem gerek.
Bekleyin tam bir Narnia günlüklerine son hızıyla devam ediyor.
Salla.
Dökülmeyen yapraklar silsilesi.
Olmuyor. Keşke taş atsaydım oraya yukarı.
Ben sallayayım bakayım.
Olmuyor. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Asla dökülmeyen yapraklar.
Ah burada olsan her şey güzel.
Şuradan yapayım lan boş.
İstanbul'da sonbahar.
Aa, bak şu an döküldü. Onları ablam yapamadı. Kedo. Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Tombul bir kedo bu. Gel bak, bir şey yapmıyorum. Gel. Gel. Pis, pis, pis. İşte. Gitti. Kedolara fısıldayan mi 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 mi.
Bir gün sonra.
<laughs> Ben hep bir şey yapıyorum illa.
Halime bak, dertli çal keman.
Ben şöyle bir şeye ihtiyacım var.
Başımın tacı gitme bu gece ne olur, benim halim çok acı.
Yeşil. Nasıl? Ama şu da güzel. Bak şu kaç lira biliyor musun? Kanka.
Çok yakından çekme.
Çekiyor musun?
Evet.
Bu da olabilir aslında, biliyor musun?
Nasıl? Sen gelme ama.
Zıt renkler. İçinde turunculuklar var ya. Değil mi?
Evet. Halime bak. Aklıma taktın ya. Bak ben böyle şarkılar söyleyebilen insanlar değiliz.
Fiyatını söylüyorum hemen, gel.
Güzel bu arada.
340 lira.
Neden bu kadar ucuz?
340 mı 374 mi anlayamadım.
Niye bu kadar ucuz? Biri bana bunu açıklasın.
Ha, taksitli fiyatmış o. 340 gel.
Ama çok ağır biliyor musunuz? Ağır sevmiyorum. Değil mi?
Abarttığın kadar da değil ama yine de bot olduğu için bir tık ağır oluyor.
Yok ben böyle hafif olsun. Aa, bence çok hoş.
Ben siyah istiyorum. Ben seçtim zaten ya.
Hayır ben kendim için nasıl güzel değil mi?
Güzel.
Gel. Yukarı kata çıkıyoruz.
Düzgün çek şöyle. Ha?
Tamam senin istediğin güzel açı olsun tatlım, çekeriz. Nasıl?
Nasıl fikrim bir anda 360 derece değişiyor.
Ablamın fikirleri benim için çok önemli.
Kamera dedi ki çok iğrenç değil mi? Çok kötü değil mi? Ben de hayır çok güzel dedim ama şu beyazı daha güzel gibi. Ama bu da güzel.
Ya öyle demiş olabilirim.
Sonra dedi ki aa çok güzelmiş yaptı kamerayı açınca da.
<laughs> Ben çabuk manipüle olan bir insanım ya. Özellikle de ablam tarafından. Zannediyorsunuz ki düz ama bakın.
Ben bunu yazın alacağım.
Çok güzel değil mi? Keşke ben de bunu görseydim alırdım bu arada.
Yazın durursa yani. Şu an yazlık çünkü.
Az önce değil, dün bir aydınlanma yaşadık keşfette gezerken.
23 yaşındayım, yeni görmüş olabilirim. Siz de yeni gördüyseniz yorumlara yazın.
Ben de 18 yaşındayım ve yeni öğreniyorum.
Burada dikişliydi. Ben bunların cebi yok zannediyordum.
Dur gözükmüyor. Aslında bu dikişi yırtmanız gerekiyormuş.
Yırtıyormuşsunuz.
Şaka mı bu? <laughs> Gerçekten ya.
Bize Z kuşağının aydınlanması. Yırtayım mı?
Hayır burada yapma. Profesyonel ellere bırak onu. O ne içinmiş biliyor musun?
Kız çat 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 açmıştı bu arada.
Tamam ama o ne içinmiş biliyor musunuz arkadaşlar? Satılmadan önce cepler sarkmasın gibisinden.
Düz dursun diye böyle.
Ben şok olmuştum.
Evet. Pantolonumun biri de öyle bu arada.
Aa, açarsın o zaman.
Kombinimize uyumu şaka mı?
Şaka mı?
Videodan bekle.
Bu arada ben bunu çok beğenmeme rağmen ablam kötü dedi. Lütfen yazın yorumlara.
Kötü demedim ya. Kinetix giymiyor.
Yo, marka arasında ayrımcılık yapma. Ben çok beğenirsem alırım.
Ama işte ayrımcılık yapmıyorum arkadaşlar.
Şu da var.
Öyle değil. Markası için demedim. Rahatsız bu ayakkabılar. Yani rahat olmuyor yani.
Ama çok hafif yapmışlar. Şaka mı?
Ama yine de Kinetix kendini bayağı geliştirdi. Lumberjack'ten falan kopya çekiyor.
Kinetix alındın mı? Evet alındım yani. Olmuş. Şu nasıl?
Lütfen onun yanında konuşma o zaman. Alınıyor.
Telif yemeyiz umarım.
Yersin, buranın sesini kapatırsın.
Aa, konuştuk o kadar ya.
Kedo intihar ediyor. Koşun. Koşun. Onu yakalamamız lazım. Hayır yapamazsın. Bakın. Nerede geziyor? Çamura girecek miyim Kedo için?
Aa.
Hoş bir şey mi?
Ayakkabım bir şey olmasın. Kedo için yapacağız bunu.
Nereye gitti? Ne? Aha. Gel.
Kedo gel.
Ayağım çok çamur oldu ya.
Kedo. Pişt.
Kedo.
Ayağımız çamur oldu. Ama ciddili. Kedo senin için nelere katlandık ya. Çık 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 çık, çok kötüyüm.
Allah'ım ben daha kötüyüm. Buraya geldim ya.
Çok çamur oldum.
Geç geç hızlı bir şekilde.
Göstermek istemiyorum ama gerçekten bittik biz.
Şansım ıslak mendil bulduk. Şu ayaklarımı bir çek. Kedo uğruna.
Afiyet olsun ıslak mendillerinden. Tamam.
Kedo uğruna. Tut.
Çok kötü oldu bu arada.
Bana böyle bir yer bul da. Yukarıda tut. Şurası. Ayağımı koymam gereken şeyler var.
Hayır gel.
Nerede sileceğim?
Sil şurada hadi, bu kadar zor değil.
Arkadaşlar bunu çok iyi değerlendirmem gerekiyor, şaka gibi.
Eğil. Kenarına sadece, alt tarafa getirme.
Ya yapmıyor mu bir şey?
Evet, önlerini kenarlarını sil.
Ay durun.
Bir tane ıslak mendilim var çünkü. Gözüken yerleri sil. Evde detaylı temizlik yaparız. Yapacak başka bir şey yok yani.
Bu hemen gitti, bitti, kül oldu. <laughs>
Atma sakın hemen. İyi sil. Şu önünü de yaprakla sil. Şu yaprağı al.
Dur hayır bir.
Yaptığım hallere bak. <laughs>
Düştüğümüz durumlara bak ya. Kedo var ya. Kedo. O sırada Kedo'nun rahatlık seviyesi ya.
O sırada Kedo ben ne alaka?
Elim de mahvoldu.
Parkta full TikTok fotoğraf çekelim diye. Bakar mısınız saate? Bayağı hava karardı.
Bir şey söyleyeceğiz.
Havayı bayağı karanlık ettik yani kısacası. Şimdi hemen tekrardan gitmiyoruz.
Ne fotoğraf?
<laughs> Ya tekrardan fotoğraf çekilmeyiz, yeter.
Onu sevmeyen bilmez.
Hayır öyle değil.
Öyle bu arada.
Sanki gözleri silah çekti vurdu beni imdat.
Hayır, gözleri zindan. Kalbi silah.
Sinem.
Ama ne yaptın?
Ağzına bak, çok tatlı. Orasına dudak gibi olanları seviyor.
Gel beni bir de böyle fotoğraf çek.
<laughs> Gel götür kalk.
Kalkamam. Oraya yerleştirdim onu ben.
Ya şu tarafa gel. Orada çocuklar çıkıyor.
Kız sen nesin böyle? Nesin? Nesin?
Dik dur.
Yerim ben bunu.
<laughs> Ya çok tatlı.
Pençelerini geçirdi yalnız.
Aa. <laughs> Ya çok tatlı.
Ben bir de böyle fotoğrafımızı çekseydim. Böyle ayakta. Bir manzara var cennet sanki paradis. Gözünü sevdiğim bozulmasın aramız. Sabah gece uyanır akarız gecesine. Kahpe dünyada yaşarız neşesine. Akşam oldu gençler ve ben şunu söylemek istiyorum. İkinci yazılılar neden bu kadar hızlı geldi? Yazılı vlog gelsin mi? Tabii ki de gelsin. Olcay Sultan döktürmüş. Yine bir ıslak kek. Bu arada ben buradan 12. sınıflara seslenmek istiyorum. Ya bu biyoloji kitabı devletin verdiği sadece bende mi koptu? Bütün böyle hepsinin basım hatası. Yoksa hepsinin basım hatası söyleyemem, yoksa sadece bende mi koptu? Çok sinir bozucu bir şey, sınıfımda birkaç kişide de koptu. Biyoloji kitabına mı özel yani? Genellikle benim matematik kitabım kopar çünkü en çok ona çalışırım. Benim en iyi yapabildiğim ders olduğu için. Bir şey demek istemiyorum.
Arkadaşlar ben böyle böyle çalışmaya devam ediyorum. Diğer çalışmalarım yazılı haftası vlogunda devam edecek. Lütfen takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu Narnia günlükleri de böyle geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Bu arada Allah'ın izniyle bir aksilik çıkmazsa da yazılı haftası vlogunda çok güzel bir konuğum olacak. Konuğum demeyeyim de tekrardan görüşeceğim ünlü birisi olacak. Bence çok güzel olacak. Yani Allah'ın izniyle bir aksilik çıkmazsa yarın olacak. Hadi bakalım inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun.